Kuyum Haber'den herkese merhaba. Uzun süredir beklenen İkitelli Ataköy metro hattı bugün açıldı. Açılışı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu yaptı ve şu anda da gördüğünüz gibi büyük bir kalabalık var. Metroda Sayın Ekrem İmamoğlu ilk seferi yapacak. Biz de şimdi o ilk sefere eşlik edeceğiz.
Metroları açmaya devam ediyoruz. Bugün 11.4 kilometre daha geldi. Toplamı 13.1 kilometre olan Ataköy'den İkitelli'ye, daha önce İkitelli Bahariye'yi açmıştık. Burası hayırlı olsun.
Biz de ilk sefere eşlik ediyoruz. Sayın Ekrem İmamoğlu şu an metroyu kullanıyor ve 12.51 geçe Yenibosna durağından hareket ettik. Bakalım Kuyumcukent'e kaç dakikada varacağız? 12.51 geçe Yenibosna'dan metroya binmiştik. Şu anda Kuyumcukent durağından geçiyoruz ve saatimiz 12'yi 55 geçiyor. Yani 4 dakika gibi kısa bir sürede Yenibosna'dan Kuyumcukent'e ulaşmış olduk. Yolculuğumuz devam ediyor.
Yenibosna'da yola çıktık. Çok güzel olan şey Atatürk durağında trenimiz duruyor. Böyle güzel bir günde rahmetle anıyoruz Atatürk'ü. Atatürk'e, Cumhuriyet'e çok çalışarak, gayretle ve adaletle bütçemize bereket getirerek güzel işler yapmaya devam ediyoruz. Ataköy İkitelli hattımız Bakırköy'e, Bahçelievler'e, Bağcılar'a, yine aynı zamanda Küçükçekmece'ye, Başakşehir'e hayırlı uğurlu olsun. Biz 5 yıldır bu şehirde tıkır tıkır metro yapıyoruz. Metro inşaatlarını bir tek gün bile biz durdurmadık.
Yenibosna'dan 12.51'de metroya binmiştik ve ilk seferle birlikte Atatürk Mahallesi'ne kadar geldik. Yaklaşık bu yolculuğumuz 25 dakika sürdü. Şu anda saatimiz 13.10 civarında.
63 kilometrelik metro hattı çalışmalarımız da gürül gürül devam ediyor bu arada. Onu da söyleyeyim.
Tüm İstanbul'da olduğu gibi Kuyumcu kentlerinde heyecanla beklediği İkitelli Ataköy metro hattında seferler yapılmaya başladı. Hemen arkamızda Kuyumcukent'e en yakın durak olan 29 Ekim Cumhuriyet İstasyonu'nu görüyorsunuz. İşte Kuyumcukent'ten buraya ulaşmak çok kolay. Buradan da metroya bindiğiniz zaman bir yönde Ataköy Yenibosna'ya, diğer yönde de Olimpiyat metroya kadar kolaylıkla ulaşabileceksiniz.
Bugün itibariyle 5 yılda 65 kilometre metroyu, 62 istasyonu İstanbul'a sizlerin kattığı güçle birlikte, bütün çalışma arkadaşlarımla birlikte kazandırdık. Bu tarihi rekoru Cumhuriyetimize ve Atatürk'ümüze minnet borcunu ödemenin yollarından birisi olarak görüyorum. Tabiri caizse Cumhuriyete ve Atatürk'e layık yöneticiler olabilmenin bir yolu olarak görüyorum. İnşallah bunu başarmışızdır. Teşekkürler. Ataköy İkitelli metro hattı Bahariye Ataköy istasyonlar arasındaki açılışını bugün yapıyoruz. Tekrar ifade edeyim, emeği geçen herkese, çalışma arkadaşlarıma, yöneticilere ve mühendislerimize, tasarımında, denetiminde çalışan arkadaşlarıma, yüklenici firmamıza, onun çalışma arkadaşlarına, müşavirlerimize, yer altında günlerce, aylarca emek sarf eden binlerce emekçi dostuma hepinizin huzurunda tekrar çok teşekkür ediyorum. 2015 yılında bu hattın ihalesini yapan bizden önceki Büyükşehir Belediyesi yönetimine de teşekkür ediyorum. Ataköy İkitelli metro hattının yapım sürecini bizden önce başlatan insanların yaptığını da önemsiyorum. Ancak süreci doğru yönetemediler ve bu hattaki çalışmalar biz göreve gelmeden önce %35 seviyesinde kısmen durduruldu. 2019'da göreve geldiğimizde tam 10 metro hattında çalışmalar durdurulmuştu. Çünkü bunlar finansman ve özellikle mühendislik ve tasarım sorunları çözülmeden alelacele başlanmış projeler olduğu için yürütülemedi. 10 metro hattını birden kimilerinin aylarca, kimilerinin yıllarca durdurulmuş olması dünya tarihine geçecek bir skandaldır. Onun altını çizeyim. Bu büyük bir yönetim zafiyetidir. Biz 5 yıldır bu şehirde tıkır tıkır metro yapıyoruz. Metro inşaatlarını bir tek gün bile biz durdurmadık. En zor koşullarda bile durdurmadık.
Pandemide durdurmadık. Ekonomik krizin şehri ve ülkeyi perişan ettiği zaman diliminde de durdurmadık. Doğru finansman modeliyle, doğru mühendislik çözümleriyle hareket ederseniz, liyakatli isimlerle çalışırsanız metro yapımını durdurmak gibi bir skandalı bir şehre yaşatmazsınız. Biz yaşatmadık. Bakın ne yaptık? Biz bizden önceki tam 25 yılda yaptıkları 122 kilometre metronun yarısından fazlasını 5 yılda yaptık. Yarısından fazlasını. Bakın 5 yılda 25 yıla bedel iş yaptık. Onun için çıldırıyorlar. Yaptığımız işleri, yani ben her gün, bakın bugün bile yaptığımız açılışlar tarihe geçecek. Dün, bakın dün bile Kabataş Transfer Merkezi, Salacak Sahil Düzenleme, Selmani Park Caddesi, Hakimiyeti Milliye Caddesi. Ondan sonra Maltepe Cumhuriyet Meydanı, Fındıklı'da sosyal tesis. Ya bunların hepsi önemli işler ha. Yani mahalle mahalle sayıyorum ki, tekrar tekrar sayıyorum ki belki onlar da öğrenir, neresi olduğunu öğrenir. Gider haritada bakar diye. Şimdi 5 yılda bakın bugün burada bu açılışı yapacağız. Ama bu açılış sadece metro açılışıyla da bitirmiyoruz artık. Her metroya bir şey katıyoruz. Bakın bu metro açılışıyla birlikte 15 Temmuz durağında, hemen durağın üstünde çok güzel bir kreş bitiriyoruz. Bir iki haftaya kreş açılacak. Ve aynı zamanda yine bu hattın üzerinde Doğu Sanayi Sitesi'nin olduğu şeyde de, durakta da bir tane kent lokantası açıyoruz.